Açtım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarım teyzemgildeyiz diyelim arkadaşlar. Ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte sizlerle birlikte arkadaşlarım bugün dışarıda gezeceğiz.
Düşeceğim.
Ve gördüğünüz gibi şu an binadan çıkıyoruz. Gel, devam et. Devam et.
Ay buraya.
Devam et, devam et. Kameralar geçsin ilk önce. Evet. Burada dikkatli ol.
Evet.
İlk önce yeri göster.
Burada merdiven bir de şey. Ah, gözüme ışık geliyor.
Evet, şimdi buraları gezeceğiz. Burası benim en sevdiğim yer. Bugün arkadaşlar sprint atacağız.
Şöyle.
Göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi Yusuf var. Şimdi arkadaşlar buradan koşacağız.
Arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi. Şimdi hazırsanız koşalım mı? İlk önce böyle yürüyüş yapacağız. Sonra şöyle şöyle koşacağız, tamam mı?
Ondan ben kapmacaya girdim.
Hadi. Şöyle şöyle. Sen beni çek, ben önden yürüyeyim.
Böyle.
Sanki arkamızdan şey polis kovalıyor.
Hüseyin Bolt.
Dikkat et.
Ben seni çekiyor mu görmüyorum ki. Sprint. Ya kaç kaç.
Koş. Lan oradan değil.
Hoppa. Mükemmel. Mükemmel açılar.
Bir.
Tamam polis.
Oradan gitme, seninle koşacağım. Buradan git. Gel. Yeri göstermiyorum. İkinci tura geçiyorum.
Al biraz da sen tut.
Ver. Kamera değişti.
Sprint.
Koş. Evet. Kameracılar yürüsün bence. Sen koş. Kameracılar çeksin. Önden yürü. İkinci tur. Şuna bak ya. Şuna bak.
Evet.
Kamerayı bana ver. Galiba polisler peşimizi bıraktı. Bir yere saklanak. Gel.
Oğlum ne polisi lan? Koşma yarışı. Gel.
Nasıl?
Sen daha bilmiyorsun. Gel. Gel. Koş. Lan beni çekme. Lan beni. Beni çekeceğim beni.
Ben biraz koşmaya dedim ya, ben biraz bastım. Al. Al.
Yusuf'un ensesi. Gel. Koş. Koş. Dinleniyor ya.
Çok yedim ya. Arkadaşlar sakın üstüme bakmayın, kirli.
Kirletmeseydin. Hadi ya. Seni mi bekleyeceğim ben? Ben koşuyorum valla. Önüme çık. Çık önüme. Basamaklara bak. Şöyle bir şey. Evet. Yusuf'u buradan çekebileceğiz. Yakınlaştırdım ha. Haberin olsun. İlerle. Hadi kamera seni çek. Çek beni.
Heh.
Gel. Evet arkadaşlar. Üçüncü turumuz bitti.
Evet.
Şu anlık koşmuyoruz. Yürüyoruz. Daha sonrasında beni çek. Daha sonrasında koşacağız. Öne bak. Ben koşmuşum.
Evet. Arkadaşlar çok gölge ve çok güneş olduğu için pek görünmüyor.
Ya ben şey yapacağım.
Heh.
Kamerayı bana ver.
Al.
Beni takip et. Şimdi üçüncü turumuzu bitirdiğimiz için gel.
Ayaklarımı gösteriyorum. Ama aslında ben. Ama aslında ben.
Arkadaşlar. Biliyorsunuz okullar arası mendil kapmaca ve turnuvası var. Bizim okul ona katıldı. Bizim sınıf. Ve takımda asist takımdaydım ben de.
Şuradan çıkacağız. Fikir iyi fikir.
Ve
Çıkalım.
mağlubiyet
Biraz dik yokuş.
olduk.
Düşebilirsin, dikkat et.
Ve
Durdum ben.
dördüncü olduk. Ama madalya ve kupa aldık yine de. Bir de bizim futbol kupası var. 3-1 4-0 yendik.
Şuradan yürüyeceğiz. Koş. İlerle. Ben hemen yoruluyorum ya. Bu işte bu çok kötü bir şey. Sen ilerle, ben seni çekiyorum. Evet. Yürüyeceğiz böyle. Beni çekeceksin.
Evet. Dolaşacağız işte.
Arkadaşlar. Oğlum biraz geri git lan. Sen dur, ben ilerle. Evet. Tamam mı bu yeterli mesafe?
Evet.
Evet. Evet arkadaşlar. Geçenlerde baktım 15 abone olmuşuz. <laughs> Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Ne?
En son baktığımda 10 aboneydim. 5 abone olmuş arkadaşlar. Bana abone olanlara abone oluyorum arkadaşlar. Görünmüyor ama arkadaşlar. Ben bir tanesini bana abone olmuş. Ecel 97 mi öyle bir şey. Ben de ona abone oldum arkadaşlar. Tam tamına yüzlerde bir abonesi vardı falan arkadaşlar.
Oo.
Öylelikle ben de ona abone oldum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Gel burada çıkmamız çok.
Lan ben sana abone miydim lan? Yo, ben sana abone değilim.
Tamam uzaklaş. Bak sokak. Bak.
Arkadaşlar o 15 olmayacak, 16 olacak. Çünkü ben de abone olacağım. Ama sanki abone olmuştum diye hatırlıyorum da. Neyse.
Çok iyi. Hüseyin Emir Abro kanalına da abone olabilirsiniz arkadaşlar. O benim arkadaşım. Onlarla beraber video çekiyoruz. Onunla beraber dışarıda video çekmemizi istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olun.
Şeytan kanalını bilmeyenlere söyleyeyim. Şüheda Gaming. Ama
Bilmiyorsa nasıl izliyor bu videoyu?
belki bilmiyor. Rastgele geldi izledi. Hoşuna gitti mesela. Ve
Yani oğlum benim videolarım pek hoşuna gelecek bir şekilde olabilir.
Hüseyin Emir'in kanalını söyle.
Hüseyin Emir Abu.
Ha?
Hüseyin Emir Abu. Evet.
Onu
Bir şey yapmanızı isterim. Abone olmanızı isterim. O da 20'lerde abone. Beni de 20'lerde abone yapın arkadaşlar. Şimdi koşma zamanı.
Arkadaşlar ben de yakında da şey açacağım. Video çekeceğim yani.
Evet, yürüyerek tam tamına 4 tur attık. Buradan geldik. Buradan değil. O yüzden 4,5 sayılıyor.
Alsana şuna, elim ağrıdı.
Dur 4'ün dur şurada. Beni çekin.
Benim boyum kısa ya. Çarpmıyor ağaçlar.
Yakınlar.
Of. Yoruldum ya. Omuzum ağrımaya başladı. Artık koşmaya hazırız.
Şurada koşuyoruz.
F32 blok. 32.
Şu an çok kötü ağrıyor.
Of. Arkadaşlar elimizde kamera olmasa ya hızlı koşacağız ya.
Net bir şekilde koşuyoruz.
Yani kamera var.
Evet, başlıyoruz. Başla.
Mesela ben uçarım. Değil mi Şüheda? Sen beni biliyorsun. Yok. Çekiyorum.
Dur. Dinlenmem lazım şu an çok. Evet, ormandan gidelim.
Al şu kamerayı. Kolum ezildi. Ay geldi ay.
Lan. Bu ne, bu ne?
Ha?
Bu ne şey?
Ne?
Buraya gelince değil mi? Sen bir şey mi yaptın?
Yok.
Aynı gece gibi gözüküyor da. Ha, şey yapmışsın.
Ne?
Tamam. Pardon arkadaşlar. Bu tarafta her şey var. Ha.
Koşmayı bırakıp bir sohbet edecek bence yani.
Benim şu an çok kötü ağrıyor. İlk önce bizim dinlendikten sonra arkadaşlar bir şey yapmamız lazım.
Evet. Saklambaç oynayak mı?
Ya yok.
Saklambaç. Niye? Hem
Hemen gölgeye geçiyoruz. Evet. Oldu. Bu kamera niye böyle?
Arkadaşlar bizi Aksaray'dan izleyenler evet.
Varsa Hasas Mahallesi 20. Bulvar Deva Kanatlarına gelsin.
Bizimki de Şifane Mahalle.
Ya sana niye gelecekler abi?
Bilmiyorum. Ben yani arkadaşlar ben de yakında hesap açacağım.
Evet.
Hesabı.
Videoyu kapatalım istiyorsan. Al şunu.
Evet.
Evet. Kanalımıza abone olduğunuz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olanlar tabii ki de.
Evet.
Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.